Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Ramazan ayından bahsedeceğim. Çocukluğumuzdaki Ramazan'dan bahsedeceğim. Ee, bu özellikle pandemi döneminde <clears throat> Ramazan e, ayları geçmişte e, hepimizin yaşadığı durumdan çok daha farklı bir şekilde e, ortaya maalesef bize geldi. E, çocukluğumuzda nasıl bir Ramazan ayı yaşardık ondan bahsedeceğim. Ancak ondan önce kısa bir e, konu üzerinde durmak istiyorum. Evvelsi gün bir e, Alevi inançlı vatandaşımız bana bir video göndermiş. Ahmet Şimşirgil galiba, onun bir videosunu göndermiş. <clears throat> Şah İsmail ve Yavuz'la alakalı. Şah İsmail'in çok gaddar bir insan olduğunu ve işte Şahruh'la vesaire bir takım yerlerle yapmış olduğu savaşlar sonrasında oradaki insanların etini pişirtip zorla eşi, etini yedirttiği Türklere, yani Türkler yiyor etleri, pişmiş insan eti yiyor şeklinde bir anlatım içerisinde bir video izledim. Bunu da İşte Şah İsmail e, zamanında o bölgede yazılmış, Şah İsmail'le ilgili e, yazılmış, Safevilerle ilgili yazılmış kaynaklardan elde ettiğini söylüyor. Tabii o konuyla ilgili Ahmet Yaşar Hoca arkadaşım benim, onunla da konuştum. Dedim ki ya sen, benim hatırladığım böyle bir kaynak yok, senin hatırladığın bir kaynak var mı diye de sordum özellikle. Fakat tarih araştırmaları çok farklı bir şey olduğunu daha önce size sizlerle paylaşmıştım. Evet, kardeşim Mehmet Esat, sana da hayırlı iftarlar. E, Rauf, iyi, iyi akşamlar. E, Mustafa Metin kardeşim, sana da selamlar, sevgiler. Ahmet, Metehan, İsa, Mehmet Demirel, hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi Ramazanlar, Ramazanınızı kutluyorum. İyi iftarlar diliyorum hepinize. Şimdi e, Durmuş Çapakçı, sana da çok teşekkür ederim. Şimdi farkına varmadan Yavuz'u öveceğim diye veya Şiiliği veya Safev, Safevileri aşağı, aşağılayacağım diye Türklüğe öyle büyük bir e, hakaret ediyor ki akıl almaz bir şey. Yani Türkler efendim e, insan eti yiyorlar. Yani yamyam yaptı Türkleri, biliyor musunuz? Yapıyor o videosunda. Bir defa şunu söyleyeyim arkadaşlar, böyle bir şey söz konusu bile değil. Hele hele böyle videolara sakın inanmayın. Böyle tarihçilere de inanmayın sakın. E, dolayısıyla e, bunlar tamamen e, sahtekarlık yapıyorlar. Bakın İslam Ansiklopedisi, Diyanet İslam Ansiklopedisi'nde de e, Şah İsmail'le ilgili madde var. Onu da bir okuyun. Evet, her sadece o değil ki e, Osmanlı e, döneminde de Osmanlılar'da e, yani Karamanoğullarını katletmişlerdir. Önlerine geleni öldürmüşlerdir. Yani o tarihte birbirlerini öldürüyorlar. Ben buna sizinle daha önce de paylaşmıştım biliyorsunuz. Sefa, Esra, e, teşekkür ediyorum. Size de iyi akşamlar. İyi Ramazanlar. Şimdi Safevilerle Yavuz Sultan Selim arasında, yani Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasında, Fatih ile Uzun Hasan arasında, Yıldırım'la Timur arasında meydana gelen savaşlar bir hakimiyet kavgasından başka bir şey değil. Ya Türkler bunu yapıyor. Yani Göktürkler de zamanında da oldu, Hunlar zamanında niye ikiye parçalandı bunlar, bu devletler zannediyorsunuz? Bu her e, ben dünyayı yöneteceğim e, telakkisiyle birbiriyle savaşıyor Türkler. Maalesef talihsiz bir savaş olarak ortaya çıkan savaşlardır bunlar. Bunlardan ibret almak lazım. Geçmişte bu yapılanları kötülemek yerine bunların bir ders niteliğinde olduğunu söylemek ve bunlardan kaçınmak gerektiğini söylemek lazım. Ama Türkleri insan eti yiyen yamyamlar haline getirmek son derece e, ayıp bir şey yani. Tarihe de uymaz, insanlığa da uymaz. Yani çok çirkin bir yayın yapmışlar maalesef. Şimdi Ramazan ayından bahsetmek istiyorum. Evet, e, bugün tarihten çok böyle kendi çocukluğumdaki Ramazan'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok farklıydı bizim çocukluğumuzda Ramazan ayları. Küçücüktük. E, yani dört beş yaşlarında e, sahura kalkmak isterdik. Kalkardık da. E, işte rahmetli annem, babam tabii, kardeşlerim bazıları vefat etti. Hep beraber sahura kalkardık. E, işte çay e, pişirilirdi e, kahvaltı şeklinde ama onun yanı sıra çorba olurdu, pilav olurdu, hoşaf olurdu yanında. Sahuru öyle yapardık. E, fakat tabii küçük olduğumuz için de düşünün ki Çukurova'nın sıcağında hele e, o yaz dönemlerinde e, oruç tutuyorsak Artık s- eee, iftara doğru dilimiz damağımız kururdu. Eee, hakikaten, eee, çıkardık, eee, dışarı balkona, oradan top atılırdı, topu beklerdik. Hem görünürdü hem de sesi tabii gelirdi. Top patlardı iftar olduğuna dair ve ondan sonra eee, o şeyde, eee, işte, o patlamadan sonra nasıl su içerdik kendimiz, işte, ama şöyle düşünüyorum, o dönemin o dönemde tuttuğumuz oruçların zevki çok farklıydı, çok başkaydı. Yine, eee, şey gelirdi, Yahyalı Hacı Hasan Efendi vardı, babamın asker arkadaşıydı. Aslında, eee, Yahyalı'da otururlardı. O gelirdi, vaaz verirdi bizim Ulu Cami'de, Hoşkadem Camii'nde. Çok tabii tıklım tıklım dolardı cami. Eee, güzel konuşmalar da yapardı. Allah ona da rahmet eylesin. Eee, dolayısıyla böyle bir, eee, şey, a hava içerisinde olurdu. Teravih namazını kılardık. Sonra dışarı çıkardık. Halka tatlılar var oralarda. Halka tatlı olurdu. Halka tatlı yerdik. Sohbet ederdik falan. Eee, e biraz genç hâle geldikten sonra da sahura kadar arkadaşlarımızla dışarı çıkar, caddenin iki tarafında bizim, eee, Kozan'da şey vardır, turunç ağaçları vardır. Onların, eee, üzerinde turunç vardır. Kimse toplamaz onları. Onlardan koparır, onları adeta top yapardık, öyle oynardık şeylerin içerisinde. Yani, eee, Ramazan ayları gerçekten çok güzel geçerdi. Eee, çok güzel anılarımız olmuştur. Bugün tabii onları yaşamamız mümkün değil. Neredeyse tamamen hepsi ortadan kalktı. Eee, <scoffs> tok karnına yatmak, eee, Turgay, sağlıksız diyorsunuz ama bir de şöyle düşünün bunu, tam tersi, eee, şeyi, motoru, vücudu motor olarak alırsanız, eee, rektifiye ediyordunuz. Yani yeniden, eee, çalıştırıyordunuz. Çünkü gündüz yemiyorsunuz, gece yiyorsunuz. Tam tersine gündüz yiyip gece yemiyordunuz normalde. Eee, dolayısıyla böyle bir durum. İftardan sonra zaten sahurun, şeyin, eh, teravih namazının, eee, varlığı ki biliyorsunuz şey değil, farz olan bir namaz değil. Peygamberimiz sekiz rekât da kılıyormuş. Yani, şimdiki gibi yirmi rekât da kılınıyor. Eee, farklı şekillerde kılınabiliyor.
E, o yediğinizi biraz hazmetmeye yönelikti. Ama biz mesela iftardan sonra dediğim gibi, e, o caddelerde arkadaşlar olarak dolaşırdık sahura kadar. Sonra sahurda yemeğimizi yer yatardık. Tabii tok karnına gibi görüyor ama, e, şey değil, e, yani, e, nasıl söyleyeyim, e, öyle gibi geliyor insana, hani, e, tok karnına yatmak iyi değil gibi geliyor ama o, e, sahurdan sonraki durumda hiç sıkıntı çekmezdik ki. Yani sadece vücut kendini rektifiye ediyordu. Yeni, yeniden, e, sanki başlatıyordu. Böyle bir, e, yapısı var. Şimdi tabii, e, bu arada da, e, Mustafa Metin, Rauf Denktaş Nazilli'deki o konferansında Yunanlar da çocuklarına yamyam olduğumuzu anlatıyorlarmışı bir yana bırakın. Buna benzer o kadar çok şey var ki. E, nitekim Londra konferansı sırasında Fuat Paşa Londra'ya gittiğinde oradaki <laughs> İngilizler falan diğerleri, e, Türklerin kuyruğu var diyorlarmış. Hani kuyruğunuz nerede falan diye sormuşlar. E, bunlar, e, kitaplarda yazıyor. Yani Türkleri canavar gibi gösteren bir Batı zihniyetiyle, e, anlayışıyla kaleme alınmış kitaplar vardır. Ama bunları tarih diye ele almak mümkün değil. Diğer tarih kitaplarıyla, yani bir kaynağı diğer kaynaklarla karşılaştırmadan bir sonuca varamazsınız. Hemen mal bulmuş mağrip gibi üzerine atıldığınız zaman çok yanılırsınız ve bu da, e, ilim dışı bir tarih olur, ideolojik tarih olur, duygusal tarih olur. Yani illaki Şiilere, illaki Alevilere düşman olmak için Sünniliği, e, savunmaya kalkıştığınız takdirde aslında toplum düzenini de bozarsınız, toplumdaki birliği de bozarsınız. Yani kardeşim biz, e, Müslüman olarak Türkler, e, akılcı İslam'ı kabul etmiştik. Nitekim Maturidilik dediğimiz akılcı İslam'ı kabul etmiştik. Nitekim e, bizim e, Sünni olarak nitelendirilen şu anki toplumumuzda e, Muharrem ayı geldiğinde bir Muharrem'den itibaren oruç tutulmaz mı kardeşim? Tutulur. Hazreti Hüseyin şehit edildiği için e, her evde neredeyse e, aşure pişirilmez mi? Pişirilir. Yani e, Ehli Beyt dediğimiz kişiler kimlerdir? Hazreti Ali'nin çocukları e, ve kiminle evlidir? Peygamber Efendimizin kızıyla Fatıma e, annemizle evlidir. Şimdi bunları sevmek, bunlara saygı duymak e, ne zaman İslam'ın dışına çıkmak anlamına gelebilir? Hoca Ahmet Yesevi e, yolundan gelenlerle ilgili olarak bakarsanız budur. Yas orucu olabilir Rauf. Şimdi önemli olan Muharrem orucu yas orucudur, doğrudur ama bunu e, Sünni olanlar da yapar. He, hangi sebeple? Peygamberimizin torununun şehit edilmesi Yezid'den dolayı. Peki bana Türkiye'de bir tane Yezid isminde veya Muaviye isminde bir kişi var mıdır?
Bir tane isim var mıdır? Yoktur. Olmaz. Dolayısıyla e, bizim e, İslam e, anlayışımız, Türkler olarak İslam anlayışımız bir defa hep mağdurun yanında yer alan bir e, yapıdayız. İkincisi, e, yani bunu şöyle veya böyle büyütmeye gerek yok. Yani biz ne kadar doğru yapabiliyoruz? Sünniyiz dediğimiz, yani sünni sünnete uymak demektir. Peki sünnet olarak nitelendirilen ne, nedir? Bu hadislere bakarak mı bunu kararlaştıracağız? O hadislerin ne kadarı sahihtir? Ne kadar yoktur, vardır? Düşünün, bütün bunları oturup aslında Diyanet'in değerlendirmesi gerekirken onlar değerlendirmiyorlar. Ee, yani e, dolayısıyla böyle bir e, anlayışı pek fazla e, ben kabul edemiyorum. E, yani bu e, toplum içerisindeki dayanışmayı ortadan kaldıracak, toplumu ayrıştıracak bir nitelik de taşır. Hani din tefrikaya girmemek gerekiyordu. E, dinimiz de bunu gerektiriyordu. Ama maalesef bunlara e, yer vermiyor. Yavuz, ben hiçbir zaman Muaviye isminde bir kişiye bile rastlamadım. Bilmiyorum vallahi. E, dolayısıyla herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi Y T Y diye bir arkadaşımız yazmış. Hazreti Hüseyin kat, e, katilinde, yani katlinde yazacaksın herhalde. Yezid'in suçu var mıdır diyorsun. Şimdi <laughs> ya kardeşim, silahlı değil Hazreti Hüseyin. Hazreti Hasan silahlı değil. Gidip çoluk çocuk hepsini öldürdüler. Yani bunun suçu var mıdır diye sormak bile abestir. İkincisi, maalesef Peygamberimizin vefatından sonra Araplar birbirine düşmüştür. Yani bakın, Hazreti Osman'dan başlayan bir süreç içerisinde halifelik bizdedir, sizdedir diye bunun tartışması yapılmış, işte katledilmişler bunlar. E, suikastçilerle ortadan kaldırılmışlar. Şimdi bu kavga ve gürültü tabii ki günümüze kadar da geliyor maalesef. İşte burada biz artık akıllı olmamız lazım. Allah, Cenab-ı Allah akledin, düşünün diyor kardeşim yani. Dolayısıyla bunları bu şekliyle düşünmek lazım. Ve insanların imanı tartışılamaz. İmanının değerlendirmesini biz yapamayız. Kimse yapamaz. Ne ben sizin yapabilirim, ne siz benim yapabilirsiniz. Dolayısıyla onun takdirini verecek sadece Allah'tır. Ne diyor? Ee, insanlar arasında diyor e, farklılık yoktur. E, yükseklik veya alçaklık veya iyilik veya kötülük e, veyahut da imanlı veya imansız. Yani ancak birbirinden üstünlük, insanların birbirinden üstünlüğü takvadadır diyor. Onu da ben bilirim diyor Cenab-ı Allah. Yani kimin iman sahibi olup olmadığını ben bilirim diyor. İmanlı gibi görürsünüz, müşriktir vesairedir. Yani bunlara fazla şimdi girmek istemiyorum ama şöyle bir mesele var.
Bugün e, bu e, ülkenin içinde bulunduğu, dünyanın içinde bulunduğu bu ortamda birbirimizle kavga mı edeceğiz? Tam tersine birbirimizi anlayışla karşılayıp birbirimizi kucaklayacak mıyız? Yani hep söylediğim o birlik ve beraberlik olmazsa ülkenin kalkınamayacağı meselesi vardır. Eğer siz gerçekten vatanseverseniz, gerçekten bu ülkeyi seviyorsanız, bu milleti seviyorsanız birbirinden ayrıştırmazsınız insanları. Çünkü bu ülkenin kalkınması demek bizim de kalkınmamız demek, şahsi, ferdi olarak da kalkınmamız demektir. E, refah içinde yaşamamız demektir. Eğer bir ülkenin tümüyle e, ayrıştırmaya gitmişse ekonomisi de çöker, e, geçim sıkıntıları da ortaya çıkar, her şey ortaya çıkar. İşte sıkıntımız bugün Türkiye'de de dinin siyasete alet edilmesinden kaynaklanıyor. Daha önceki konuşmamda olduğu gibi liyakati ön plana çıkarmayan anlayıştan kaynaklanıyor. Bunu sadece bugünkü iktidar için söylemiyorum, iktidar olmayanlar için de söylüyorum. Kendilerine rakip olacağını düşündükleri kişileri bir şekilde partiden uzaklaştırma geleneği yerleşmiş Türkiye'de maalesef. Böyle bir anlayış tabii ki bizim anlayışıma, şahsen benim anlayışıma en azından tamamen aykırıdır. Ben benden daha önemli, daha üstün gördüğüm kişi varsa başımın tacıdır, benden önce yer veririm. Dolayısıyla samimi olarak söylüyorum bunu da, öyle bir hırsım yoktur. Koltuk hırsım da yoktur. Ben on beş sene kaldım Tarih Kurum Başkanlığı'nda. O kadar çok mektup aldım ki şu senin kuyunu kazıyor bilmem. Kazıyorsa kazsın, gelebiliyorsa gelsin. Benim umurum olmadı. Samimi söylüyorum. Hiç kimseye bundan dolayı tavır takınmadım. Ve ben görevimi yapmaya çalıştım ve yapabildiğim kadarıyla da yaptım. Alnımın akıyla da Allah'a şükür on beş senelik bir en uzun en azından Tarih Kurum Başkanı olarak da görev yapıp görevimi hakkıyla yerine getirdim, ayrıldım. Dolayısıyla bundan bir sıkım yok. Ah- Ahmet Gürap sana da kardeşim, Mustafa Umut'u Umut sana da sağ olasın kardeşim. Mustafa Bereket sana da, Yavuz iki Yavuz'a, evet Mücahit, hepinize sevgili kardeşlerim, hepinize şey yapıyorum, sevgiler sunuyorum. Şimdi ben siyasi partilerin aldıkları şu anki kararlara girmiyorum arkadaşlar. Onun için Mücahit kim ne yapıyorsa yapsın. Ben ayrılalı dört sene oldu. Beğenmediğimi söyleyerek ayrıldım. Yayınladığım o zamanki basın bildirisi ve basın toplantısındaki konuşmalarımın bugün aynen gerçekleşmiş olduğunu görüyorum. Üzülerek görüyorum. Maalesef ben yanılmadım. Yanılmış olmayı tercih ederdim. Dolayısıyla bu konularda fazla ileri gitmek de istemiyorum.
E, bugün e, tabii iftar e, yaklaşıyor. E, onun için bunu pek uz- uzatmayacağım bu konuşmamı. Sizleri e, şey bırakmamak için e, girdim. E, dolayısıyla evet Mustafa öyle demiştim. Liyakatin değerini demiştim. Liyakatsizler bilmez demiştim, anlamaz demiştim. Onu bile anlayamadılar. Liyakatin değeri diyorum ben, liyakatliyim demiyorum. Birileri diyor ki siz liyakatli misiniz diye soruyor. Ben bunu yazdım diye. Kardeşim ben liyakatli olduğumu söylemiyorum. Ben diyorum ki liyakatin değerini liyakatsizler anlamaz diyorum. Şimdi bundan bunu bile anlamıyor insanlar ve ileri geri konuşuyorlar. Siz diyor aynaya kendiniz baktınız mı, bakmadınız mı? Ben bakıyorum aynaya, kendimin ne derecede ne olduğunu biliyorum. Şundan dolayı biliyorum. Bildiklerimin dışında neyi bilmediklerimi biliyorum çünkü. O kadar çok bilmediğim var ki. Dolayısıyla ben çok kendimi şöyle böyle diye de görmüyorum. Bazıları da diyor ki sizdeki ego hayret verici bir egodur diyor bana. Benim neremin egolu, ego olduğunu anlamıyorum yalnız. Şurasını söyleyeyim. Bildiğim şeyleri de anlatıyorum. Bir, söylüyorum. Eğer söylediklerimin dışında benim bildiklerimi yanıltacak, ortadan kaldıracak başka bilgi varsa yine başımın üstünde. Ben bunu söylüyorum sadece. Dolayısıyla ben bu açılardan pek fazla şeylere girmiyorum. Dikkat ederseniz Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edildim. Onun hakkında hiç konuşmuyorum dikkat ederseniz. İYİ Parti'den istifa ettim. Onun hakkında da konuşmuyorum. İstifa ettiğim, ayrıldığım yerle ilgili herhangi bir kötü şey söylemeye kalkışırsam bu bana yakışmaz. Yani bu içinde bulunduğum camiayı kötülemek bana yakışmaz. Dolayısıyla ben e, yapmıyorum bunu. Ya, böyle bir şeye girmiyorum. Hiçbir zaman e, şimdiye kadar girmedim. Yani rektör e, yardımcılığı, rektör vekilliği yaptım. Genel müdürlük yaptım devlet arşivlerinde, işte tarih kurumunda. Hiç e, benim ağzımdan tarih kurumu şöyle kötüdür, böyle kötüdür diye bir laf duydunuz mu? Kötü olmuştur, kötü hale gelmiştir diye duydunuz mu? Duymadınız. Hiç eleştirmem. Çalıştığım kurumları eleştirmem ben. E, şu an için hiçbir partiye gönül verecek durumda değilim. Hiçbir partiyi beğenmiyorum. Onun için de hiçbir partide yer almıyorum. Onu genel anlamda söyleyeyim Kürşat, böylece anlarsınız. Dolayısıyla şu an tercihim e, ilmi çalışmalar yapmaktır. Sizlerle bu şekilde e, küçük e, gruplar da olsa e, sizlerle sohbet etmek benim tercihimdir şu an için. Elimde çalışmalarım var. İnşallah onları bitirmeye gayret edeceğim. Onları bitirirsem e, benim için ne mutlu. İnşallah son aşamalarına geldim. İstanköy nüfus defterini hazırladım. Şimdi onu bitireceğim. Ondan sonra resimleyeceğiz onu da. Eşimin o resimleri falan var. Onları koyacağız bir de. O kitabı yayınlayacağım. Ondan sonra Rumeli Yörükleri defterlerini çeviriyorum. Onlarla şey yapacağım. Böyle. Şu an için hiçbir partiye oy verecek durumda değilim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. İleride olursa söylerim. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, e, geçmişteki o güzelim Ramazan e, günlerini, gecelerini tekrar yaşamak ümidiyle hepinize e, daha nice Ramazan aylarına ulaşmanız dileğimle. E, tabii oruç tutabilen vardır, tutamayan vardır. E, hiç kimseyi eleştirmiyorum. Tutabilen tutar, tutamayan tutamaz. E, yani nasıl namaz kılmak farzsa oruç e, tutmak da farzdır. Namaz kılamıyorsa bir kişi, e, kıl, kılma, kılmıyorsa veya Müslüman olmaktan e, çıkmaz. Müslümanlığı düşmez. Oruç tutarken de aynıdır. Yapabiliyorsak yaparız. Yapamıyorsak Allah affetsin diyoruz. Evet, böyle e, kapatayım. Hepinize iyi akşamlar, iyi iftarlar diliyorum. E, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah birlik ve beraberliğimizi e, bozmasın. E, bu ülkeye Allah zeval vermesin. Çünkü nice şehitlerle hepimizin ecdadı, ataları, hepimizin ailesinden birer şehit bu ülkenin kurtuluşunda yer almıştır. Bir şey daha söyleyeyim. İşte birisi bana bir e, ajans sordu. Mustafa Kemal Atatürk işte e, Cumhuriyeti kurduktan sonra hutbelerde benim adım okunmasın dedi diye Diyanet işte okutmuyor, isimlerini söylemiyor, ismini söylemiyor gibi bir soru sordular. Öyle bir şey yok. Sadece şu var. Halifelik dönemlerinde halifeler kendi adlarını hutbeyi okuturlardı. Saltanat dönemlerinde, yani padişahlık döneminde her padişah kendi adına hutbe okuturdu. Saltanat kaldırıldığı için Atatürk bundan böyle saltana şey hutbelerde sultan adı veya devlet adamı adı anılmayacaktır. Onun adını hutbe okunmayacaktır dedi. Yoksa hutbede isim anılmayacaktır diye bir şey söz konusu etmedi. Dolayısıyla zaf, e, dünya e, zafer e, zafere ulaşmış, ülkeyi düşmandan temizlemiş bir insanın adını hutbede anmak kötü bir şey değildir, yasak bir şey değildir. Allah tümünden razı olsun, rahmet eylesin, makamları cennet olsun. Hepimizin geçmişine rahmet olsun. Hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.